Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Biliyorsunuz en son eril enerjinin bilinçaltındaki düşüncelerden bahsetmiştik. Öyle bir açılımımız olmuştu. Şimdi ben karşılıklı bir konuşturma yapmak istiyorum. Eril ve dişil enerji olarak. Çünkü dişil enerjinin de söyleyeceği şeyler olduğunu farkına vardım. Daha böyle yoğun olduğunu, hatta kartları açarken de bayağı bir saçıldılar. Şimdi çok fazla vaktinizi almamak için açtım zaten kartları. O yüzden daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Açılımda bakacağız. Önce dişil enerjiyle başlıyorum. Dişil enerji yakın geçmişte bir konuşma yapmak istemiş. Ama bu konuşma ayrılık üzerine bir konuşma olmuş. Şöyle kartların geneline bir bakmak istiyorum. Bu konuşmayı dişil enerji şöyle söyleyeyim. Sanki ayrılık isteği dişil enerjiye de geçmiş ama şey gibi görüyorum ben bunu. Yani dişil enerjinin kafasını karıştıran bir şeyler var. Yani bu ilişkide bir değişim söz konusu ve sanki ayrılığa mı gidiyor bu durum? Yani ben artık böyle bir olumsuzluk hissettiğinizi ve ayrılık düşüncesine girdiğinizi, bu konuyla ilgili konuşmak istediğinizi görüyorum. Ve bazı şeylerin de farkına varmışsınız. Yani ben de değerliyim. Benim de kendime özel bir değerim var. Bunun farkına varmışsınız ve ben bu kadar sadık, bu kadar güvenilir bir insanken neden böyle bir durum yaşıyorum dediğiniz bir durumun içerisine girmişsiniz. Ve kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Yani siz de artık acaba burada kalmalı mıyım mı biraz da düşünmeye başlamışsınız. Şimdiki zamanda da bir takım korkular içindesiniz. Yani böyle bir üzgün haldesiniz, canınız sıkkın, hatta gözyaşı bile döküyor olabilirsiniz. Çünkü geçmişe dayalı bir özlem var ama bir taraftan da böyle geçmişteki yani ilişkinizin size yaşattığı, işte belki karşınızdaki kişinin narsist olmasından kaynaklı olabilir. Çünkü biraz siz sıkıntıları dile getirdiğinizde sanki karşı taraf sizi manipüle etmeye başlamış ve bu sizi birazcık yıpratmış açıkçası. Ve siz diyorsunuz ki artık ben daha fazla mücadele edemeyeceğim çünkü üzerimde aşırı derecede bir yük haline geldi bu ilişki. Yani iyi olmasını istiyorum ama yani mücadele edecek gücüm de kalmadı dediğiniz bir noktaya gelmişsiniz.
Yakın gelecekte nasıl bir durumla karşı karşıya olacağınıza baktığımda bir umut diyorsunuz, belki düzelir. Kendinizde bir takım değişiklikler yapabilirsiniz bununla ilgili. İşte atıyorum saçlarınızı boyatabilirsiniz ya da kilo orantınızla ilgili değişiklikler yapabilirsiniz. Yani kendinize daha fazla zaman ayırdığınız, daha bakımlı olduğunuz, aslında kendinizi dönüştürdüğünüz bir duruma geçebilirsiniz. Bunu bir nebze ilişkiniz içinde belki hani bir değişiklik, farklılık, hani bu karşı tarafa güzel görünmek için değil de aslında hani bir şeylerin yenilenmesi belki ilişkiye de yansır düşüncesiyle. Böyle bir düşünce yapısına geçeceğinizi görüyorum gelecek zamanda. Ama kafanız gene karışık çünkü ilişki konusunda karşı tarafla tamamlanacağınızı düşünmek, yani şöyle söyleyeyim, benim anladığım kadarıyla siz de bu ilişkinin sanki aslında pek ilerleyemeyeceğini, hani boşa çaba sarf ediyorum gibi ama gene elimden geleni sonuna kadar yapmış olayım da hani yapmadım demeyeyim en azından gibi bir durumdasınız. Yani siz barışmak için, tamamlanmak için bunları yaparken bir taraftan da mutlu değilim ama ben bunları yapıyorum ama sanki bu zafer, bu elde edeceğim sonuç beni gene bir mutlu etmeyecek. Yani bazen böyle iyi bir şey olması için çaba sarf ederken onun iyi olmasına, iyi geleceğine inanırken içimizde böyle bir ruhani bir sıkıntı olur ya, işte yani burada mutlu muyumu sorgularız. Sizin de bu durumda olduğunuzu görüyorum. Ve sanki kendinizi geri çekeceğiniz bir noktaya geliyorsunuz. Yani ben iyileşeceğini pek inancımı kaybettim, pek inanmıyorum dediğiniz bir karışık bir cümle oldu. Yani ben inancımı kaybetmiş gibiyim, yani çok da iyi olacağını düşünmüyorum deyip böyle yalnız kalma ihtiyacı duyacağınız bir süreç olacak. Duygularınızı falan karşı tarafla da paylaşmayabilirsiniz. Böyle bir kapatabilirsiniz kendinizi bir süre. Şimdi eril enerjinin durumuna bakıyorum. Bakın dişil enerjide ve eril enerjide yakın geçmişte çıkan kartlar aynı yerlerde para üçlüsü var. Bu demek oluyor ki karşılıklı yapılan bir konuşma, bu bir ayrılık konuşması gibi bir şey olmuş. Ve eril enerji bunu mantıkla yapmış. Yani şu an erilin kartlarına bakınca daha net aydınlanıyor kafamda.
Eril enerji ben ne istiyorumu sorgulamış ve zihninde bunun kararını vermiş. Ben kendimi buldum, kararımı verdim dediği ve sizi böyle o konuşmaların totalinde ayrılığa doğru ittiği, ayrılık düşüncesine ittiği. Belki şöyle bir konuşma olmuş olabilir. İlişki anlamında işte böyle tatlı sözler konuşulmamıştır ama ayrılalım da denmemiştir. Ve sizi şüpheye düşürecek, hani midenizi bulandıracak bir konuşma olmuş gibi görüyorum ben. Ne ayrılınmış, affedersiniz, ne ayrılınmış, ne devam etmesi de huzur veren bir ilişki gibi bir durum içerisindesiniz sanki. Ve eril enerji böyle sizin yani ilişkinin monotonlaştığına dair böyle kafasında bir şeyler olduğunu söylüyor. Sizi de buna inandırmaya çalışmış sanki. Hani bu da bir nevi manipüledir aslında. Durumun aslında işte iyi olmadığını, kimseye iyi gelmediğini gibi gibi şeylerle kafanızda bir düşünce yapısı oluşturmaya çalışmış. Belki de uzaklaşma, yavaş yavaş kopma çabasıdır bu diye düşünüyorum. Diğer taraftan biraz kendi kendine kalıp düşünmek de istemiş. Sanki böyle bu düşünme süreci onun için çok da kolay olmamış açıkçası. Çünkü düşünceler bayağı böyle depresif geçmiş. Yani bazı konularda karar almış ama çok zor olmuş aslında bu kararları almak onun içinde. Şizofreni kartı bana çok hoş şeyler anlatmıyor. Yani ruhsal açıdan böyle o da çok şey değil yani net olarak böyle çok sevine sevine almadığı bir karar diyeyim size. Şimdiki zamana bakıyorum. Eril enerji aslında size duyguları var ama yanlış seçimler yapmış. Yani verdiği karardan hoşnut değil. Az önce söylediğim duruma bakarsanız zaten kendi de hani böyle bazen depresif durumlarda yanlış kararlar alırız ya. Ya ben bunu yaptım ama ne oldu şimdi? Hiçbir şey değişmedi. Hayatım çok mu güzel oldu gibi bir ruh halinde görünüyor. Ben diyor sana adaletli davranmadım. Etrafımdakilerden çok etkilendim. Yani insanların söyledikleri, belki arkadaşları, işte belki çevresinde herhangi birileri onun kafasını karıştırmışlar ve o da şu an mutlu değil bu durumdan.
Zaten bu kartta da aynı şeyi söylüyor. Yani bir zafer elde ettim, evet, yani benim dediğim oldu da ben mutlu değilim. Her yeri yaktım, yıktım. Yani mahvettim diyor durumu. Daha da beter oldu ve vicdan azabı çekiyor bununla ilgili. Yani bir başarı elde ettim ama sonuç negatif. Gelecek zamanda bakıyorum. Benden kaynaklı demek. Zaten bu kaynak kartı bilirsiniz. Benlik, özüm, yani benim aracılığım, benim yaptığım anlamında. Benden kaynaklı bir durum oluştu. Haksızlık yaptım ve bu haksızlığın sonucunda da hiç iyi değilim. Bir boşlukta hissediyorum kendimi diyor. Birçok kartın da bu gerçekten ruh hali anlamında iyi olmadığını gördüm. Ben aslında diyor seninle aynı çatı altında yaşamak istiyorum. Seninle bir düzenli bir hayat yaşamak istiyorum ama bir tarafım da özgürlükçü diyor. Yani karar veremiyorum. Yani bakın burada aynı çatı altında yaşamak, evlilik olabilir bu. Birlikte bir evde yaşamak olabilir. Bir tarafım da diyor anı yaşamak istiyor. Hiçbir şey düşünmek istemiyorum. O yüzden ne yapacağımı bilmediğim için ben de ölü taklidi yapıyorum. Yani şöyle söyleyeyim size. Bu yaptığı her şeyin aslında istediği sonucu vermediğini ve onu mutlu etmediğinin farkında ama ne yapacağını bilmediği için kendisi de şu anda durmuş vaziyette. Hiçbir şey yapmıyor. Yine bir aile olmak adına bir karttan bahsediyor burada bize. Yani ben seninle mutlu bir aile olmak istiyorum. Çocuklarımız olsun istiyorum. Böyle huzurlu bir hayat istiyorum ama kontrolü sağlayamıyorum diyor. Bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ve bu durum da beni çok sinirlendiriyor. Yani şu an inanın ruh halini hiç iyi görmedim. Çok agresif görünüyor. Bunları şöyle alalım biz, bir de ortak geleceğe bakalım. Ama benim bunları toplamam gerekecek ya da başka bir desteden yardım alalım. Hangisini alalım? Bu olabilir. Bu kart, bu desteden alalım. Evet, eril ve dişil enerjinin ortak geleceğinde neler bekliyormuş onları? Yani iki tarafta nasıl bir gelecekte neler yaşayacaklar doğrusu.
No. Bu kart orada saklanıyordu. Aldım. Gene karşıma çıktı. Benden kaçamaz. Hop. Kılıçların çekildiği bir süreç sizi bekliyor ama şöyle söyleyeyim. Şimdi eril enerji çok mutsuz. Yaptığı şeylerin acısını çekiyor. Yani ben bunları kendim ettim, kendim buldum dercesine bayağı bir acı çekiyor. Ama bu durumu düzeltecek mi derseniz şu an umursamazlık demeyeyim ama hareketsiz kalmayı düşünüyor. Yani şu an benim yapabileceğim bir şey yok. Bu durumu düzeltemem. Şu an en iyisi diyor ölü taklidi yani. Peki biz sana soru soralım direkt olarak. Konuşturma kartlarını da açacağım zaten ama önce birkaç soru sormak istiyorum. Eril enerji, sen bu durumla alakalı kafanda ne düşünüyorsun? Onu bize söyle. Kafanda oluşan bir plan var mı? Ne yapmak istiyorsun? Tamam, sen de gel. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Hep bir ajitasyon. Şimdi para kralıyla bize şunu anlatıyor. Yani ben diyor bir şeyler yapmak istiyorum ama benim hani bunları yapmam için sağlam gelmem lazım. Zaten güç kartıyla birlikte de destekliyor. Şu an diyor gelirsem tutkularımla, arzularımla, evet tamam hani istiyorum ben seni hayatımda. Her anlamda istiyorum ama yani benim daha güçlü, böyle daha dik ayakta, yani şöyle söyleyeyim, eril enerjinin kafasında şu var. Bu egoyla hiçbir alakası yok bu durumun. Diyor ki ben seni ezerek senin üstünde olmak adına değil ama karşında da ezik olmamak adına güçlenmem lazım diyor. Ve bunun içinde şu an yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani şu an elim kolum bağlı. Yani şu an kendimde o gücü göremiyor aslında. Peki dişil enerji ne yapacakmış bu durumda? Sizin ne yapacağınıza bakalım. Ya kıyamam. 4 tane gelmişti. 4 tane açalım buna da. Bu sonuncuyu açmasaydım keşke.
Şimdi siz diyorsunuz ki ben her türlü seni duygusal anlamda desteklerim. Ben yine beklerim seni. Duygularım var çünkü yoğun bir şekilde. Ve bu durumun iyileşmesi için elimden geleni de yaparım diyorsunuz. Ama küçücük bir adım da olsa senden bir ışık görmem gerekiyor diyorsunuz. Ve burada kılıç üçlüsü çıkmış. Sanki bende şunu uyandırıyor. Senden bir adım görmezsem eğer, hani ben de oturup boşu boşuna beklemem diyorsunuz. Ben de üçüncü kişileri dahil ederim. Yani senle olmayacaksa ben de artık yoruldum dediğiniz bir noktadasınız. Zaten dişil enerjinin açılımın başında da söylediği belki de sizin de kafanız karışmış. Yani dedim ya biraz dişil enerjinin de söyleyecekleri var diye. Yani belki de çok sabrettiniz. Belki uzun zamandır bu ilişkinin içerisinde mücadele ediyorsunuz. Ve artık ben de kendimin farkındayım. Kusura bakma da yani benim de kendime ait bir güzelliğim var, bir özgüvenim var ve ben sadece sevdiğim için bunlara müsamaha gösterdim. Bu kadar tolerans etmemin sebebi benim sana olan sevgimdi. Evet hala seviyorum ama senden ufak bir şey bile görmezsem bu saatten sonra taytay canım diyorsunuz. Evet şimdi eril enerjinin söylemek istediklerini, yani konuşturma kartlarımızı açacağım. Şurayı toplayayım tabii. Ahtapot gibi bütün her şeyi tek elimle yapamadım. Şimdi eril enerjinin gerçekten tamamıyla tertemiz bir şekilde gerçek düşünce ve duygularını da dahil ediyorum. Gerçekte ne istiyorsan bize itiraf eder misin diyelim. Size buradan 3 tane kart çekmek istiyorum. Eril enerji bize. Söyle bakalım neymiş derdin. Aha. Ne olur üzerime gelme. Hayatım zaten çok zor. Bari sen kolaylaştır diyor. Sana her yalan söylediğimde pişman oluyorum ve sadece sessizce acı çekiyorum. Hayatın bana vurduğu darbeler ve hayatın omzuma yüklediği yüzler altında eziliyorum. Yani buradan şunu anlıyorum. Sanki zorda, en ufak bir zorda kaldığında yalan söyleyen birisi mi? Çünkü sana her yalan söylediğimde pişman oluyorum ve sadece sessizce acı çekiyorum. Yani söyleme o zaman. <laughs> Yani yalan söyleme mesela. Değil mi?
Ve üzerime gelme, hayat zaten zor bilmem ne, bunlar herkese artık hayat zor. Yani birçok insanın sorunları ve sıkıntıları var ama bu kolay yolu seçmektir yani. Hayatın bana vurduğu darbeler ve hayatın omzuma yüklediği yükler altında eziliyorum. Yani arkadaşlar hep bir şeylerin arkasına sığınırsak şu da olabilir. Yarın öbür gün evlenebilirsiniz ve çok büyük sorunlar da yaşayabilirsiniz. Küçük sorunlar da yaşayabilirsiniz. Yaşadığınız şeylerin sorumluluklarını alırken birbirinize böyle mi davranacaksınız? Yani ben bunun aslında çok doğru bir tepki olduğuna inanmıyorum. Evet, eril enerjiyi karaladıktan sonra <laughs> dişil enerjiyi karalayalım falan diyormuşum. Şaka yapıyorum tabii ki. Dişil enerji, sen bize söyle bakalım. Sen ne düşünüyorsun? Senin de pek böyle taviz vermeyeceğini düşünüyorum artık ama bir de kartlar bize söylesin bakalım. Dişil enerjiler bu konuda ne düşünüyormuş? Bu arada eril enerjileri gerçekten karalamadım. Şaka şaka. Evet. Ben senin yaşam enerjini yükseltebilecek tek kadınım. Senden vazgeçmemi istemiyorsan bana karşı hislerini dürüstçe söyle. Seni kaybetmekten artık korkmuyorum. Alkışlamak istiyordum ama neyse, tuttum kendimi. <laughs> Şimdi dediğim gibi açılımdaki gibi yine destekleyen kartlar gelmiş. Yani dişil enerji, senden vazgeçmemi istemiyorsan bana karşı hislerini dürüstçe söyle derken aslında burada da dediğim gibi yani topun ağzında dişil enerji her an gidebilir. O yüzden eril enerjilerin biraz daha dikkatli ve temkinli olması lazım. Kendinin nasıl biri olduğunu farkında derken bundan bahsediyordum. Ben senin yaşam enerjini yükseltebilecek tek kadınım. Bana bu kadar ağlama diyor dişil enerji. Ve seni kaybetmekten artık korkmuyorum. Bu da bize gösteriyor ki dişil enerji eskisi kadar aşık değil. Üzgün müyüm? Hayır. <laughs> Arkadaşlar video durmuş, farkında değilim. Hızlıca devam edelim. Şimdi dişil enerji diyor ki eğer gitmemi istemiyorsan artık bir şeyler yapmalısın. Yani bu söylediklerim falan yemiyor yani diyor. Bu durumu düzeltmek için diyor ya mücadele edeceksin ya da ben giderim. Yani artık böyle kaybetme korkumu bırak. Ben önüme bakmayı düşünüyorum dediği bir durum var.
Zaten kendinin farkında olduğunu söylemiştik. Enerjisinin farkında ki etrafında aurasının daha da açılmış olduğu bir dönem olabilir. Çevrenizdeki insanlar tarafından daha çok böyle ilgi görüyor olabilirsiniz. Daha doğrusu hani ilişki içerisindeyken bunun farkında değildiniz. Gözünüzü tekrar dışarıya açılmış olabilir. İlgi kesilmesinden kaynaklı böyle şeyler oluyor biliyorsunuz ilişkilerde. Ve sen topun ağzındasın diyor yani. Hareketlerine dikkat et diyor kısacası dişil enerji. Gördüğüm bu şekilde. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.